Evet arkadaşlar, tanıtacağımız evin fiyatı iki milyon dokuz yüz elli bin T L, yedi yüz metrekare arsası var. iki salon, beş oda, dört banyodur. yedi yüz metrekare arsa içinde Aydın, Didim, Akyeniköy, Yeşiltepe'dedir. Tek başına müstakil kocaman bir evdir. Size videonun sonunda evin dışını, havuzunu, otoparkında göstereceğiz. Şu anda biz salonla mutfaktayız. Bu havuz başı, yukarıya çıkacağız. Yukarıdan tekrar aşağıya ineceğiz. Şu anda salonla mutfağımız burada. Bunun aynısı bir de üstte var. Bu metrekare, bunun aynısı bir de üstte var. Şu anda salonla mutfaktayız. Sevgili arkadaşlar, beş oda, dört banyo, iki salon. Evet, bu sürgülü kapı havuza nazır oluyor. yedi yüz metrekare arsa içinde en yakın denize altı kilometre, Didim merkezine, Didim'in levhasına hoş geldiniz yazısına da on iki kilometre yakınlıktadır. Burası salon, spotlarımızı gördünüz. Oldukça zengin, kaliteli yapılmış. Yerdeki granitler de umarım göz zevkinize uygundur. Burası salonla mutfağımız, yüzümüzü mutfağımıza çeviriyoruz. Mutfak oldukça iddialı, büyük bir mutfak. Böyle tam U harfi gibi, böyle U harfi gibi böyle dolanıyor. Ve buradan başlayalım. Sevgili arkadaşlar, mutfak galaksi granit koymuşlar. Böyle kapaklar, böyle raflar, böyle dolanıyor, dolanıyor evyemiz. Çamaşır, fırın. Buradan bir kapı bahçeye çıkıyor. Burası da dolap, böyle terekler, raflar konuluyor. Değerli arkadaşlar, burası mikrodalga, burası da buzdolabı. Burada buzdolabının yanında irili ufaklı bir şeyler koymak için. Bu zemin katta şimdi salona, mutfağı size özetlemeye çalıştık. Akıllı evdir. Klima üniteleri, altyapıları hepsi var. T V ünitesi buraya düşünülmüş. Bunlar da bu soketler, e, panjurlar aç kapa. Burada da televizyona dair bu yeni sistem, işte bir sürü televizyon oldu ya, paralı maralı, onların altyapısı olsun diye onu da yapmışlar. Ve bu tarafta zemin katta bir ebeveyn banyolu odamız var. Ebeveyn banyolu odaya girmeden önce bu merdiven altında değil, oldukça rahat bir ayak yolu var. Yerdeki taşlar da sıcak. Evet, granitleri gördünüz. Ve geldik ebeveyn banyolu zemin katta odamız. üç katlı bir binadır değerli arkadaşlar. beş oda, salon, iki salon var. Bu tekrar havuz başına çıkıyor. Birazdan size tekrar özetlemeye çalışacağız. Yukarıya çıkacağız. Yukarıdan aşağıya tekrar ineceğiz. Sonra da binanın dışını size özetlemeye çalışacağız. Bu ebeveyn banyolu odamız. Odanın banyosu da burada.
Süzgeçler metal yapmışlar. Gider için süzgeçleri görüyorsunuz. Metal, bir burada bir süzgecimiz var. Orada var. Değerli arkadaşlar, Hilton dolabımız. Efendime söyleyeyim. Sade, temiz granitlerle yapılmış. Kapılar panel kapıdır. Komple elektrikli panjur, akıllı bir evdir. Ve zemin kata elveda deyip üst kata çıkıyoruz. Oldukça çok fazla elektrik prizleri var. Elektrik aksamı çok önemli. Ve buradan bir daha böyle salonu tara, salonu tara. Salon, açık mutfak, bir oda ebeveyn banyolu, bir de bir ayak yolu gösterdik. Ve burada da bir koridorumuz var. Bu da zengin bir koridorumuz var. Burada da şarteller elektrik idaresi var. Üstte de var. Bu kata dair. Şimdi çıktık burada bu mermerci güzel işçilik yapmış. Bu gözleri koymuş, kedi gözü. Evet. Bunlar da koymuşlar. Perfojeyi görüyorsunuz. Perfojeler de çok sağlam, kaliteli geldi bana. Bu merdiven başında burada bir aplik var. Orada bir aplik var. Henüz takılmamış. Ve ve zemin üstü birinci kata çıkıyoruz. Yine burada geniş, ferah bir koridorumuz var arkadaşlar. Koridor böyle. Şimdi geldik altta. Altta bir salonumuz vardı. Böyle de bu ikinci salonumuz. İkinci salonumuz bu. Kapılara kıyamıyorum. Böyle yavaşça kapılarımı tekrar aralıyorum. Bu da ikinci salonumuz. İkinci salonumuz. Oldukça iddialı. Ben kapıyı kaparım Ejder. Evet, şimdi altta burada bir tane mutfak vardı ya. Burada altta bir tane mutfak vardı. Bizimkiler bunu nasıl düşünmüşler? Buraya mutfak koymamışlar. İki salon, altta mutfak var. Burayı da böyle geniş bir alan bırakmışlar. Önünde de bir balkonu var. Bura iyice özetlendi mi? Evet, burayı da özetledik. Yüzümüzü salonun diğer tarafına çeviriyoruz. Oldukça büyük. Aile bağlarım kuvvetlidir. Biz Anadolu'luyuz. Çok büyük yerler istiyor, istiyoruz diyorsanız alın size ev. Fiyatı iki milyon dokuz yüz elli bin T L. Sevgili arkadaşlar, şimdi ikinci salonu gösterdik ve havuz başında burada yol meyillidir ya, üstte yol, havuzu aşağıda. Biz şimdi yol seviyesine geldik. Yani bu dışında göstereceğim size, göreceksiniz. Geç oraya babam. Bu koridorda bir gösterelim. Koridorumuzda burada ikinci salon bir oda gösterdik şimdiye kadar size. Burada da tekrar bir lavabo var, bir ayak yolu var. Evet, bu ikinci ayak yolu oldu. Bunu da gösterdik ve geldik.
Oda iki. Bunun altında bir ebeveyn banyolu oda vardı. Bu da ikinci oda, ikinci ebeveyn banyolu oda. İkinci ebeveyn banyolu odamız da bu. Evet, yüzümüzü birazdan banyomuza çevireceğiz. Akıllı evdir. Hiçbir eksiği yok. Yeni sıfırdır. İki salon, beş oda, dört banyosu var. Banyolar oldukça ferah, pencereleri güzel. Evet, pencereleri de güzel. Ben buradan çıkayım, sana meydanı bırakayım. İkinci ebeveyn banyolu odamızı da size özetledik. Bu iki oda oldu, iki salon oldu. İki V C oldu, iki banyo oldu. Ve buradan üst kata çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi o aydınlık, o ferah pencere, bu merdivendeki renkler buraya değişik bir tasarı, değişik bir ferahlık, güzellik katmış. Ve son katımıza çıkıyoruz. Değerli arkadaşlar, son katımıza çıkıyoruz. Burada da üç oda var. Bu katta da üç oda var. Geç oraya bir daha koridorumuzu özetleyelim. Evet, bu da en son kattaki odalarımız. Burada da spotlar gayet güzel. Renkler göz yormuyor. Ve geldik aslında evin en büyük banyosuna. Bu evin en büyük banyosu. Yerdeki taşlar, seramikler, ahşap deseni saunayı andırır bir halde. Bura niye boş kalmış? Buraya jacuzziyi görüyorsunuz. Elektrikli jacuzzi'nin kablosu, gideri var burada. Dilenirse buraya büyük bir jacuzzi, oh gel keyfim gel diyebileceğiniz bir banyo yaratılmış. Tavan bayağı yüksek. Bu üçüncü banyo oldu herhalde. Ve geldik. Üçüncü odamızı gösteriyoruz. Oda üç. Oda üç. Evet, bu da üçüncü odamız. Evin dışını videonun sonuna ekleyeceğiz. Üçüncü odayı gösterdik. Yüzümüzü koridorumuza çevirip dördüncü odayı göstermeye çalışacağız. Dördüncü odamız yine ebeveyn banyolu. Üçüncü ebeveyn banyolu oda oldu. Üçüncü ebeveyn banyolu oda. Bu üçüncü odamız iki milyon dokuz yüz elli bin Türk lirası dedik. Ve sen banyoya gir. Kapı mapı, duşu, duşakabini göstermeye çalış. Bu da üçüncü ebeveyn banyolu odamızın banyosu.
Kapılarımız oldukça güzel. İnşaat kalitesine lüksün sonu yok. İnşaat kalitesi güzel. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu dördüncü oda oldu. Ve beşinci odamıza gidelim. Can gel. Beşinci odamız. Bu da bizim beşinci odamız arkadaşlar. Bu da beşinci odamız. Beşinci odamız da bu. Sevgili arkadaşlar, şimdi panjurları atsak çok zaman alacak. Biz de Can'ı da kaybettik. Can! Panjurlarımızı böyle açıyoruz. Can nereye gitti ki? Can!
Aşağıki katta
Tamam. Bakın panjurlarımız hepsi böyle sevgili arkadaşlar. Can, panjurları açar mısın babam? Ben sana bekle demiştim ya. Bu bakın odamızın önünde sürgülü kapımız, balkonu var. Önünde de havuzu en üst katta görebilirsiniz.
Kiremitleri de göstereyim.
Evet, kiremitleri de göster. Binanın dışında göstereceğiz. Sen orayı göster, ben diğer kapıyı göster açayım. Can kayboldu. Can. E ben sana dedim gitme, gözünü seveyim. Bu panjurları aç.
Uzaklaştığımızda bağlantımız kopar.
Evet, teşekkür ederim. Bu da bakın ikinci odanın yine önünde balkonu var. En üst kattayız. En üst kattayız. En üst katta bunun da balkonu var. Can babam neredesin? E niye bizi takip etmiyorsun, gitmişsin? Ben sana dedim ya bizi takip et. Askere gideceksin. Sen böyle yaparsan. Heh, gel. İkinci odayı gösterdik. Üçüncü odanın sadece penceresi var. Ebeveyn banyoluydu. Biz böyle iyice anlayasınız diye. Emin olun kendiniz gezerseniz belki bu kadar. Bu da ikinci oda. Şimdi aşağıya inelim bir de. Evet, üç oda. Odanın biri ebeveyn banyoluydu. Bir tane de büyük jacuzzi'li banyo vardı. En üstte. En üstün bir altına iniyoruz. Sonra da en aşağı ineceğiz. Can. Ha şimdi yukarı orayı da aç. Burada altta bir salon vardı ya. Panjurları açtık. Bir de böyle görün. Karanlıkta kalmayın. Karanlığa kalmadan, gündüz yolda kalmadan gel. Evet. Sevgili arkadaşlar, bu da ikinci salonumuz. Altta bir salon daha var. Böyle ikinci salonda ferah yedi yüz metre evin tarlasını görüyorsunuz. Evin tarlası, havuzun suyunu boşaltmışlar. Ve yüzünü çevir. Bu salonumuz burada bir balkona çıkıyor.
Burada bir balkona çıkıyor. Altta bir mutfak var bunun altında. Evet. Tekrar burayı göster. Hoho. Evet, burayı da gösterdik. Yukarıda üç oda vardı. Buraya geldik. Burada da bir salon. Dördüncü oda burada. Dördüncü odamız yine ebeveyn banyolu. Evet, yine balkonu var. Komple panjurlu manjurlu. Allah her şeyin sağlıklı olanını versin, huzur versin. Her şey ev bark değil. Onlar da bir şeylerdir, ne bileyim yani. Bu da banyomuz tekrar. Dervişe sormuşlar hayat nicedir? Hayat bilmecedir çözene, gündüz çözmeyene gecedir demişler. O yüzden sağlık sıhhat olsun ve havuz başına gidiyoruz. Burada da bir tane ayak yolu var. Bunu da göster. Arkadaşlar ilk anlatımı biraz ağır ağır yaptık. Böyle şimdi böyle yüzeysel tekrar size özetleyip havuz başındaki salonla ve orada bir oda vardı. Oraya iniyoruz. Sonra da binanın dışını beraber izleyelim. Temaşa edelim. Evet, temaşe. Sevgili arkadaşlar burası da bir karanlıkta gösterdik sizi panjurları açmadan. Bir de açınca bu hali görün demek istedik. Evet. Gördüğünüz evimiz, barkımız bu. Ve şimdi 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 burada bir ayak yolu vardı. Hadi artık dışarı çıkalım. Orada da bir oda var bu televizyon arkasında. Bir banyo daha var. Ve <clears throat> gelelim. Kalktı, göç eyledi avşar elleri. Gel babacığım. Kaç dakikadır çekim yapıyoruz? on beş. E sen diyordun yarım saat süre. Nasıl hızlı hızlı konuştuk ama biz. Arkadaşlar evin tarlasında gösterdik size. Evimiz de bu. Namı nişane kalmadı faslı bahardan. Yazmaz bitti. Evet, evimiz de bu. Altta salon, mutfak, bir oda, bir V C, bir banyo vardı. Üste çıktık. Üste çıktık ne vardı? Üste bir salon, bir oda, iki banyo vardı. En üstte de üç oda, bir iki tane banyo vardı. Değerli arkadaşlar evimizin şekli şemali bu. Burada özetlendi mi? Şimdi buraları göster. Bu böyle Bizans kültüründe var ya böyle ey Köroğlu, Yılanoğlu. Buraya da bu aplikler takılacak. Bu kırmızıyla bir çözelti yapılacak. Ve gel babacığım buraya doğru gidelim.
Araç otoparkı var buraya. Geliyor giriyor o karşıdaki kapı. Böyle fıs fıslar var. Bunlar elektrikli, basıyorsun fıs fıs sulama yapıyor. Burada balkon vardı biliyorsunuz. Balkon, işte bu panjurları var. Böyle panjurları var. Ve geldik aracımızı böyle geldik buraya koyduk. Su gideri bir ızgara yapmışlar. Yarın öbür gün su geldiği zaman orada bir boru var gidiyor. İşte aracımızı buraya koyduk. Yüzünü tekrar böyle bu tarafa çevir. Bu tarafa çevir, çevir, çevir. Evet, çimlere basıyorum. Beni bağışlayın. Ben sizin kameranın kadrajından çıkmak istemiyorum. Burası da havuzumuz. Havuz etrafı. Evet, gel babacığım şimdi. Bu çıralar da burada, lambalar. Bunlar da böyle. Merhaba salon. Bir de salonu böyle göster. Tekrar dışına devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, renkler de benim hoşuma gitti. Çok mübalağalı değil. Bu tavanlardaki elektrikler uygundur, ekonomiktir. Onlar da dikkatinizi çekiyorum. Ve asıl evin girişi üst taraftandır. Biz havuz başından başladık. Burada bir taşlı yol var. Burada bir oda vardı biliyorsunuz. Ebeveyn banyolu. Ve taşlı, taşlı o merdivenimizden evet üst yol seviyesine çıktık. Üst yol seviyesine çıktık. Aydın Didim Yeşiltepe'de tamamen bitmiş, modern, güzel iki dokuz yüz elliye olan evimiz bu. Evimiz bu. Geç babam oraya dilersen. Su ne kadar güzel bir şey ya. Su olmasa biz ne yaparız? Vücudun hepsi kandaki hemoglobin diye bir kana kırmızı renk veren bir madde varmış. Yüzde on mu, yüzde beş mi? Diğer hepsi suymuş. Su olmadı mı insan ölür. Evet arkadaşlar, burası da evin kapının girişi. Burada da banyolarındır herhalde. Bu da kapımız. Evet. Böylelikle buradan geldik. Biraz daha özetleyeyim. Buradan en altta havuz başındaki salon, mutfak, bir oda, bir V C, bir banyo vardı. İşte buradan çıkınca da iki kat var. Kapılarımız da böyle. Herhalde anlaşıldı değil mi? Arkadaşlar bu ev güzeldir. Yani şimdi burada iki bine de ev var. Bugün ben Akbük'te dokuz yüz elliye de bir tane ev buldum. Onu bugün ya da yarın yayınlarım. E, üçe de var, dörde de var. Herkes aynı marka gömleği giyecek diye bir şey yok. Ben bunu bir arkadaşım almıştı Londra'dan. beş yıldır giyiyorum. Belki daha fazla. Hiçbir şey olmadı. Bazısı da böyle alıyor hemen gidiyor. Kalitedir bu. Size de arz ettik. Hoşça kalın. İyi günler, iyi günler.